Allah insanı niçin yarattı? Ben cinleri ve insanları yalnız beni tanıyıp kulluk etsinler diye yarattım buyurur. Kadir Çalabım Zariyat suresinde. Dilimiz Türk dilidir. Türk dilinde danışıverelim o vakit. Kulluktan mana tapmaktır kul olanın nişanesi tapmaktır. Kime? Efendisine. Efendisi kim? Kimin kulu ise o. Kul var ise padişah da var. Kulluğun manası tapmaktır deriz. Tapmanın manası ne ola ki? Madem ki Türk dilince söyleriz. Nedir tapmak? ...bilmektir... ...bulmaktır... ...bilmeden tapma olur mu? İnsan... ...bilmediğine tapar mı? Allah'a taptık... ...Allah'ı bildik... ...ne için? Çünkü... ...Allah'a kuluz... ...o vakit... ...bilinmek için yarattı... ...Hadisi Kutsi'de demez mi? Ben gizli bir hazineydim. Bilinmeyi sevdim. O sebepten varlığı var ettim, yarattım. İyi de bu bilme nice bir bilmedir. İşte bütün mesele bilmeyi bilmede. Eserin içinde sanatkarı görme. Sanatkar bilinmeyi istemese idi, icra eder miydi? Bilici olan kim? İnsan. Muhatap kılmış kendine. Değil mi ki? Hakikatin muhatabı insandır. O vakit insan deyip tek kelime de geçi vermeyeceksin öyle. Hele bir bak onun macerasına. İlkin çamur idi. Çamur dediği ne ola ki? Bir avuç toprak, bir avuç su. Sonra yedi deverandan geçti, ete gemiye büründü. Bak hele çıktığı yola, vardığı menzile. Ya ne deyi geldi de, insanda durdu onca yolu, onu bile deyi elbet. Padişah'ı bile tanıya, ona tapa, ona kul ola değil Ya onu bilen de ne ola ki? Ne olacak canlar? Onu bilen kendini bilmez mi? Kendini bilen onu bilmez mi? Ne der? Nefsini bilen Rabbini bilir. Rabbini bilen de nefsini bilir elbet. Madem ki muhatap kıldı, yarattı... ...işte çamurdan insan suretine onca yolu... ...kendini bilmek, nefsini bilmek... ...dahi Rabbini bilmek için yürütüverdi insanı. Ve hepsini tek yaptı. Bir, hayvanat gibi kimin su dibinde, kimin gökyüzünde, kimin yer altında yaratmadı. Genceliği de bir yarattı, navlı hamlıyı da, Farsi'yi de, Arabi'yi de, Hindu'yu da, Yunan'ı da, dahi ...ol sebep buyurmaz mı? Ya ey yuhannas! 72 iki kavme... ...ulu nazar ile bakmayan da... ...olur mu indi? Kitabı inkar değil midir... ...bu canlar? Sebep? Çünkü... ...insan kıldı. Kendine muhatap kıldı...